Pompirike'ye nasıl davranacağını karar verdin mi?
Babamın öğütlerini dinleyeceğim. Ne de olsa dedem daha yaşlı. Babam bence bu işleri daha iyi biliyor.
Emre, bence kızlar öyle kaba erkeklerden hoşlanmıyor.
Ben baba tavsiyesini dinleyeceğim kızım. Neden diye bir sor, sor sor.
Neden?
Çünkü babam haksız olsaydı hem Nana hem Simge Ciciş babamı sırılsıklama aşık olmazlardı. İkisine de pas vermiyor ama ikisi de babam için deli oluyor.
Günaydın.
Senin de günün aydın olsun güzel kız.
Yeni selamlaşma biçimi herhalde bu gençler arasında.
Gördün mü bak nasıl hoşuna gitti. Güven bana.
Emre.
Böyle ağır abi.
Emre, aklıma harika bir fikir geldi. Gel benimle, gel.
Bir dakika gülüm, çek şöyle öyle konuşalım.
Elimi niye itiyorsun?
Aramızdaki ilişkide biraz mesafe olsun pompişciğim.
Pompiş mi?
Bak gülüm, benim yanımda biraz ağır ol. Böyle hoplayıp zıplayıp dikkat çekme. Herkes sana bakıyor sonra. Benim başım belaya sokma.
Emre, delirdin galiba.
Doğru konuş kızım bak, beş kardeş geliyor.
Emre sen, sen tam bir ayı olmuşsun. Benimle bir daha konuşma. Hı.
Naz yapıyor gördün mü?
Ya tabii tabii. Bizim arkadaşın sırasına yapıştırıcı sürdük. Bir oturdu kalkamadı bir daha.
Sen de uza bakalım.
Çattık ya. Emre ya, delirdin mi? Uğraşma artık benimle. Bana çok kötü davranmaya başladı.
Neden acaba? Bir düşün. Belki de sana bir mesaj vermek istiyorum.
Mesaj mı? Siz dünyalar gerçekten çıldırmış gibi davranıyorsunuz.
Anlayacaksın beni güzelim. Bak, şimdiden bakışlarından benden nasıl etkilendiğini anladım.
Dinle. Pompirikya senin tavırlarından çok rahatsız. Böyle davrandığın sürece okula gelmeyeceğini söyledi.
Deme ya. Gerçekten mi?
Evet. Bence sen babamın taktiğini boş ver. Zaten doğru taktik olsaydı Nana'yla çoktan evlenirlerdi.
O da doğru ya.
Bence dedemi dinle. Kesinlikle Pompi'nin gönlünü alacağından eminim.
Of, kuşlar, çiçekler, böcekler. Romantizm diyorsun yani.
Evet.
Oh, ne geceydi ama.
Aa. Ah, buradaymış, buradaymış.
Ne buradaymış Nana?
Ah Kulina, buldum Kulina, buldum.
Neyi buldun?
Dün Tayfun Bey'in bana verdiği para. O kadar aramıştım ama bulamamıştım. Bugün hemen bankaya yatırayım parayı da Tayfun Bey'in güvenini yeniden kazanayım.
Kesinlikle canım.
Hı hı.
Hah, Nana.
Ay çok mutlu oldum efendim.
Dün Hakan'la mutfaktaki konuşmalarınıza tanık oldum. Gerçekten kalbinde ona karşı bir aşk yok mu?
Olmaz olur mu Kulina? Ben onun için her şeyi göze almadım mı? Onun adının bile geçmesi içimi titretiyor. Ama bazen bana o kadar ters davranıyor ki sinirimden öyle konuşuyorum.
Tahmin etmiştim zaten.
Kulina, Hakan'a olan aşkımdan şüpheye düşenin aklına şaşarım.
Biliyorum Nanacığım. Aa, tembel Bilgin.
Ya çok mutlu oldum. Uy.
Herhalde uyuyor. Gel bunları duy.
Kulina, bizimkiler uyanmadan gitsen iyi olacak.
Evet. Tamam canım, gittim bile. Bol şans.
Oh, çok rahatladım. Alo? Belgin? Aa, dur dur ağlama. Simge'nin işleri hep bunlar. Tamam. Tamam canım. Bak ben ilk fırsatta okula geleceğim. Ağlama artık. Hadi öpüyorum. Hoşça kal.
Oh.
Anneanne.
Hah. Pompi, hadi canım hazırlan, okula gidiyorsun.
Ya Emre bana çok kötü davranıyor. Ben okula gitmek istemiyorum.
Dedesine ki o ne olsun. Haylaz ne olacak? Ama hemen pes etmemelisin. Sen kendini koruyacak güçtesin. Ona haddini bildiriver.
Sinir oluyorum ya. Ne güzel eğleniyorduk. Birden bana karşı tavırları çok değişti.
Kaçmak yerine seni üzmesine izin verme o zaman.
Evet, öyle yapacağım.
Hah.
Görür o gününü.
Merak etme, ben ekrandan izleyeceğim sizi. Hadi bakayım.
Bak şimdi. Bu çiçeği ona ver. Nasıl hoşuna gidecek? Seni hemen affedecek.
Aa,
Ha işte geliyor.
Pompi, Pompi.
Bu ne?
Senin için beni affet.
Al da çiçeklerini başına çal.
Aa, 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 Pompi, ne yapıyorsun ya? Aa.
Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor çocuklar? Aa.
Bana çok kötü davranıyor Nana.
Pompi çok ayıp.
Ya ben bunu özür dilemek için aldım.
Ya amma da uyumuşum ha.